Doğu.
Bak bak bak.
Doğu.
Heh.
Şuraya bak, tam şu iki ağacın arasına.
Alma diyorsan almam.
Şöyle iki ağacın arasına çift sektirip okunu at. Şok okunu.
Almıyorum.
İki ağacın arası gözüküyor ya. Şu
Ne diyor bu?
Lan oraya değil işte oğlum.
Ne bileyim abi.
Allah belanı versin, sürücümü tuttu.
Ben körüm.
Hadi buyurun.
Abi lan nasıl vuramadım?
Ben bir davarım.
Hadi kayıttayız ona göre.
Oba, hayırlı cumalar.
Yok gözüm. Şok oku.
Aa, Sage yetmiş beş.
Biz buradayız.
Evet.
Oğlum dur lan, ölme lan.
Spike A'da düştü.
Arkada bak.
Sage bir can ya.
Mustafa arkana geçtiler ha.
Spike'ı aldım.
Bir düşman kaldı.
Sağ var, sağ var abi. Elbow'a dikkat. Ha oraya lan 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 oğlum.
Oğlum bıçak geldi elime ya.
Hadi buyurun.
Kanka arkadan zaten tuzağımı kırmıştı, onu biliyoruz.
Bak şuraya çift sektirip bak gel böyle.
Alıyor muyuz abi?
Doğu.
Ay senin bıçağını yesinler.
Doğu.
Bak bak bak.
Doğu. Doğu.
Heh.
Şuraya bak, tam şu iki ağacın arasına.
Alma diyorsan almam.
Şöyle iki ağacın arasına çift sektirip okunu at. Şok okunu.
Almıyorum.
İki ağacın arası gözüküyor ya. Şu Şurada şurada bak,
Ne diyor bu?
Bir saniye bir bilgi vereyim size.
şurada karşı. İki ağacın arasına.
Bu brimstone var ya, bunun her yerden her yere line-up'ı var.
Şu iki ağacın arası var ya.
Ona göre oynayın.
Oraya çift sektir at okunu. Şok okunu. Lan oraya değil işte oğlum.
Ne bileyim abi.
Ya ne bileyim abi.
Yok ya değil.
Gitme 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 gitme.
Dolduruyorum. Silah var. Duman atıyorum. Görüş sağlıyorum.
Var önüm var. Önüm var burada. Tam şurada smoke işi gitti.
Dolduruyorum.
Tamam alın hadi, basın basın.
Şerif, şerif ver bir şey ver lan.
boş.
Ya açılmış, A açılmış.
Çok güzel. Yürü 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 yürü.
Cypher vardı. Şok okunu at bir tane.
Duman indi.
Yok. Geldi şurada bir.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, bana attırdın mı?
İki var, iki var.
İkisi de kör, ikisi de kör.
Dolduruyorum.
Ya smoke içinden nasıl vurabilir beni? Çıldıracağım ya.
Bekle.
Dönder be, dönder be, dönder be, dönder be.
Kuvvet işareti bu.
Kapıdan giremem.
Koş.
Lan niye kapattın?
Pardon.
Abi.
Tamam.
Tamam, line-up'ı var. Oyalayabiliriz. Oyalayabiliriz.
Duman atıyorum. Spike yeri.
seksen jet.
Dibine.
Molly attım, sen buradan oyna. Molly düştü, gösterme. Gösterme, Molly düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Amına ke!
Tamam.
Attı şimdi attı.
Lan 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 lan.
Spike yerinde.
Daha var arkada. Clove arkada, Sage, Sage mid'deydi.
Sage altmış beş vurdum. Fayda geldi.
Çok güzel smoke. Daha çözmüyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi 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 geldi.
Bir düşman kaldı.
Yok oldu.
Ultim de var.
Hazır.
Lan lan lan.
Yük kalmadı.
Tek tabanca.
Amına kodum ben geldi.
Ben şimdi Size nasıl öğreteyim ki bunu?
Ay götü kurtar.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak teçhizat lazım.
Cypher bekliyor. Öyle atıyor tuzağa da. O zamana kadar hızlıca girebiliriz aslında. Kameraya atsana.
Mantıklı. Attım kanka.
Arka iki tane atıyorum.
Bekle secure.
Duman altı.
seksen.
Güle güle.
Gir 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 gir. Mide bak, mide bak, şuradan çıkmasın.
Görüş sağlıyorum. Spike yerinde.
Arka oynayacak, ben arkadayım.
Tamam ben de. Ultim var senin.
Piklemeyin fazla. Tamam, piklemeyin fazla. Yapmayın.
Senin ultin var.
yetmiş vurdum Jet'e, yetmiş vurdum.
Hepsi oradaysa bana erken info verin.
Ölen Spike'ı işaretlesin.
B'de düşman görüldü.
Kanka birini gördük.
Hepsi orada.
Ölen Spike'ı işaretlesin.
Oradalar mı?
Evet evet oradalar.
Kısa sayfa.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Şansa bak ya.
Arkada line-up oldular ama.
Bu kadar şans olsa bende yeter ya.
Arka arkaya line-up oldu.
Kuvvet işareti.
Info yok. Aa var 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 adam var. Adam var. Yakında adam var. Şey orada değil de.
Duman altı.
Kör o.
Ah,
Kızdım ama.
Kanka seksen
Oğlum ayıp değil mi lan?
Kurdum kaç.
Gir gir gir.
Yardım edin kursun şu.
Vuramayacağım.
Gel buraya.
Kur abi.
Vuramayacağım abi. O da seksen yedi can çekti. Gösterme, canı bitecek.
A gitsene, A git A.
Biraz adam gibi.
Tamam Sage de burada, Claw da burada.
Tamam Claw
Claw'un canı yok.
Ama Jet'i
Aa!
Spike B'de düştü.
Ama Jet'i.
Claw'un canı yok.
Kanka Jet oynamayacağım ben dedi. Base'de bekliyor.
Tamam Claw'un canı yok. Okun da geldi. Okun geldi.
İleriyi tarıyorum.
Sağda.
Drone gönderiliyor.
kırk saniyen var.
Son otuz saniye.
O da.
Lan ah lan canı yok.
Sen niye kuramayacağım diye siteye koştun ki onu anlamadım.
Abi adamlar üstüme geliyordu.
Evet, ben-
Hayır abi Biz koruyoruz seni.
Ses duydum ben.
Gelmiyordu.
Ben ses duydum.
Kurup kaçsaydın alırım. Neyse.
Şey yapamadım.
Allah belanı versin, drone'umu tuttu.
Ben körüm.
Hadi buyurun.
Aa. Boş bıçak atmazdım ya, adama bıçak atamadım dur.
Abi lan nasıl vuramadım?
Ben bir davarım.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Vurdu. Kameram yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Buraya.
Mayret ya.
Arkanızdayım.
Ona göre oynar. Topladım.
Kur kanka.
Vuracağım, şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Bakıyoruz bakıyoruz.
Ya vurdu herif ya.
Yerinde.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sakin oynayın, zaman oynayın.
Amına koyayım. Kapalı orada.
İlk sova atsın ulti. İlk sova atsın ultiyi. Ulti at.
Ama sen al.
Gökte ne var?
Niye böyle?
Dibine.
Bir daha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yerde.
Standart.
Kaç kaç.
Peki.
Tek tabanca.
Yok da oraya gelemem.
Daha ölmedik. Az önce oyuna girerken bir şey diyordunuz siz. Ben sizi tam duyamadım da.
Maç bitti.
He? Ne oldu?
Vay amına koyayım ya. Vay
Anlamadım.
Ya on vurunca erkek.
Ha ha.
İşte ben önce oynamayı unuttum.
Elmas taşıyoruz amına koyayım ya. Bu ne arkadaş ya?
Sanki radyant amına koyayım.
Ne bu havalar?
<laughs>
Cypher sen bizimkiler oynasana. Kör alamadım ben lurk oynuyorum.
Sakin oynayın ya, biraz da yavaş oynayın. Kapılarını kırın, duvarlarını kırın. Yani bir de duvar atmamış ekolar.
Kırdım.
Şimdi attı. Çok güzel. Cypher düştü zaten.
Kızdım ama.
Yürü.
A'ya dönder, A'ya dönder, A'ya dönder. Bunlar B'de verdi sesi A'ya dönecekler. Gel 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 A'ya gel.
Hep gir.
Bekle bekle ben dönerim geri.
Ya gel sen.
Ben yana vuracağım.
Sırası bende.
A'ya gel.
Seyircileri bir can E S. Kanka yüz on iki vurdum. Kaçmasam.
Duman indi.
Neredesin lan?
Kanka şunu onu beraber pikle seni.
Lan A'ya gelin diyorum, A'ya gelin Siz gidiyorsunuz oraya.
Spike yerinde.
Arkadan geliyor.
Birim sende.
Bana gelmedi.
Geçiyor sayda.
Seyircileri bir can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage onların side'ından gelebilir.
Bir can kanka yüz on iki vurdum.
Bir düşman kaldı.
A F K. Git git vur.
Git vurma vurma vurma.
Geldi.
Sendirme.
Abi A F K dediniz lan. Oğlum siz Spike
Spike düştü.
Omun orba al kanka.
Spike'ı aldım.
Smoke'larınızı atıyorum abi.
Çok sakin.
Duman altı. Böyle ilerlesin.
Spike sende, Spike sende. Araya mı? Tamam.
Buraya kuruyorum.
Tamam, Kur, kur.
Doğru mu?
Geldi biri geldi, biri geldi. Lan vur onu!
Ben bir can. Bir can.
Şey var, silah var, silah var, silah var.
yüz yirmi.
Silah var solunda Mustafa. İçeride solda hemen.
Alamam.
Alabilirsin öyle smoke içinden.
Low bir can.
Ha.
Çok güzel smoke.
Kamera devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Tamam, smoke içinden aldın solda hemen. Aldın silahı üstüne tamam.
O A F K dediğimiz adam ama emin olmadan şey yapma.
Daha değil. Görüş sağlıyorum. B'de düşman görüldü. Burası. Dolduruyorum.
Oğlum Biron bağırdı, B'de düşman görüldü diye duymuyor musun?
Hmm.
O base'de bağırdı işte.
Sage'i nasıl vuramadım ben orada ya?
Ben de kaçarken elli iki vurdum.
Her spike kurarsam ultim geliyor, çözdürmem. Trap'i şuraya atıyor ya bu.
Burası.
Sağa içeri atmıyor.
Burası.
Yani ona göre oynayın, dikkat edin.
İçeri de attı. Kamera yok.
Kuvvet işareti.
Bak geç.
Geldi sağ tarafa.
Duman altı.
Aldın lan onu.
üç var burada.
Yeni attı trap, yeni trap attı.
Öldü biri.
İleriyi tarıyorum.
Spike B'de düştü.
Link var bir tane.
Bekle, reload'dayım, pikleyemem. Pikle soba gel.
Cypher sağında var.
Aynen ne sikim onu gördüm de kanka öbür piçimi.
Gitti.
Solunda biri.
Sol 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 sol. Orada değil, Jet sol. Orada yok.
Biliyor musun kanka?
Tamam, o A F K olan zaten.
Dikkat.
Ben şurada ses duydum ama.
Ama belli de olmaz.
Spike yerinde.
Tamam, main'e, main'e oynayın
Main'e de dikkat edin.
Kanka kendini sev kendini safe al, drone'la çıkıp.
abi. Seve alın.
Tamam bizim sayede pek. Gelmeyecek. Vurmayın, gidip vurmayın, boş verin. Boşuna sinirlendirmeyin orası.
İleriyi tarıyorum.
Geldi geldi geldi. A şeyde main'de. Sol sol Jet sol. Jet soğanın orada. Çıkarken vuracak herhalde sizi.
Tamam gidin ölün, egosunu tatmin edin. İyiymiş o dünya.
Niye
Tamam bak orada. Tamam bırak gidin amına koyayım, sinirlendirmeyin. Bir A F K zaten.
Ortada düşman var.
Görüş sağlıyorum.
Koş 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 koş.
Görüldüler. Duman atıyorum. Kuvvet işareti.
Sen buradan geçemem.
Spike A'da düştü.
Jet sen neredesin, gözünü seveyim.
Ben unuttum mu oyunun başladığını?
Tamam biz Cypher var, diğeri A F K zaten.
Cypher burada.
Bir düşman kaldı.
Tamam, sakin ol. A F K olmuyor ha.
Tamam, bakayım.
Bak canı yok bizimkinin. A F K değil. Amayız yani.
Diğerleri de bekliyor ya.
Orb alın Orbu da alın.
kendini gösteriyor, kaçıyor.
Birim git öbür orbu da al oğlum. Boş ver sen.
Son otuz saniye.
Orbun orası.
Orası çocuğu burada ya.
Ya bu da Radiant mıdır nedir bu havalar ne bu jette ya?
Ah!
Aa, F F.
Ne yapsın adamlar?
Savunucular kazandı.
Ne yapsın adamlar amına koyayım? Tek kişi nasıl oynasınlar?
Hadi bakayım taşıdım ha.
Ya siktir ya.
He?